Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
İyisiniz inşallah.
İyiyiz.
Bayram. Hadi hayırlı bayramlar olsun.
Çadır kuruldu kurulalı buradayım ben. Belediye başkanımızdan, Arnavutköy Belediyesi'nin bütün ekiplerinden Allah razı olsun.
O zaman Ceyda senin olabilir ha.
Ceyda'ya büyük bir paket hazırladım.
Sağ ol kocaman.
Teşekkür
Bunlar kimin?
İlker.
Çok memnunuz. Eksiğimiz yok. Her şeyimiz dört dörtlük. Allah razı olsun. Hepinizden, Cumhurbaşkanımızdan da hepinizden Allah razı olsun.
Allah malik incitmesin sizleri.
Amin inşallah. Amin. Var mı yakınlardan kayıp vesaire?
Eşim kaybettik.
Allah rahmet eylesin. Allah sabırlar versin.
Sağ olun.
Çocuk var mı?
Konumuz komşumuz. Evet, 3 tane elinizden öper.
Üç. Burada.
Şu anda bir sıkıntımız yok. Şu ortam bize çok güzel.
Eviniz kadar olmasa da yine ev ortamına yakın bir şekilde hazırlanmaya çalıştı başkanımız.
He, evimiz kadar. Evet. Evet. Evet, Allah razı olsun.
Bizler de ona vekaleten burada bulunuyoruz.
Evet.
Bir sıkıntı yok.
Çok şükür ev ortamı gibi yani. İyidir.
Elhamdülillah. Ev kadar olmasa da ona yakın bir şey yapmaya çalıştık yani.
Çok şükür. Tabii tabii iyidir yani.
Memnunuz yani bütün hizmetlerden.
Var mı başkanımıza?
Gerçekten yani. Allah razı olsun herkesten. Yapanlardan, gönderenlerden. Ya bu hizmeti bize sunanlardan herkesten bin kere razı olsun.
Eyvallah.